Çok açım. Remzi ne olur Kadriye'nin hazırladığı sandviçlerden bir tanesini yeseydim.
Olmaz Necati. Onlar tüm gün yetmeli bize.
Baba, biz neden herkes gibi köprüde tutmuyoruz da göle geldik balık tutmaya?
Oğlum hatırlamıyor musun geçen sefer olanları?
Ha, iki, üç, o, ay, ü, işte tuttum, ü, sonunda tuttum. Oley! Hay! La la lay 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 lay. Şakir, aldın değil mi sandviçleri? Karnım guruldamaya başladı.
Aldım aldım ama bu senin karın guruldaman değil ki Necati abi. Horlama bu.
Ne? Karnım horluyor o zaman.
Kayıkçı horluyor. Karnın değil. Hey, hey kayıkçı amca merhaba.
Ne?
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, akşam fincan böreği.
Ne, ne fincanı ne böreği.
Necati bırak şimdi saçmalamayı. Ee, şey, biz bir tane kayık kiralamak istiyorduk amcacığım.
E işte tüm kayıklarımız burada. İstediğinizi seçebilirsiniz.
E iyi de sadece bir tane var.
Bence bu kayıkçı şaşı.
Neyse, hadi çocuklar binelim şu kayığa. Geçin bakalım, geçin.
Hoppa!
Hazırsanız ittiriyorum. Ee, ay, gidiyorum. Ee, bayağı gidiyorum. Aa!
<laughs> Oo, Kadriye yeteneğini kaybetmiş galiba. Bu sandviçler berbat kokuyor.
Ha? Çöp bunlar. Annemin çıkarken atmamızı istediği çöpler. Sandviç poşetleriyle karışmış olmalı.
Ne? Ben de niye bunlar çöp gibi diyorum? Sandviçlerim! <laughs> Şakir, çabuk bana yiyecek bir şeyler bul, açlıktan ölüyorum Şakir!
Necati abi sakin olsana. Sana nereden bulayım yiyecek gölün ortasında?
Çekil, çekil! Bunlar ne?
Necati dur, ne yapıyorsun? Onlar balık yemi. Yenmez onlar, sakın yeme.
Aa, affedersin, o zaman bana yenecek bir şeyler bul hemen.
Aa, ne o? Bir şey çıktı gölden.
Lahmacun sanki. Lahmacuna benziyor.
Oğlum gölde lahmacun ne arasın? Kebapçı mı burası?
Gölden babam çıksa yerim. Bu bir lahmacun. Bunu iki defa yerim. Babam bu kadar lezzetli olmazdı zaten. Yay!
Ha, Necati dur, ne yapıyorsun?
Aa, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Çabuk oğlumu geri verin bana. Ha, doğru. Oğlum çabuk oradan üç tane fanus getirin. Siz kimsiniz ve oğlumdan ne istiyorsunuz?
Abi bölüyorum ama lahmacunun parasını vermedin hala.
Ha doğru. On, yirmi.
Bir şey bozukluğunuz var mı?
Var bende. Buyurun.
Yalnız lahmacun fazla ıslaktı. Ben daha kıtır severim.
İletirim abi. İyi günler.
Şimdi size gelince söyleyin bakalım oğlumu neden kaçırdınız?
Biz oğlunuzu tanımıyoruz kral amca. Kaçırmadık kimseyi.
Şu oltayı ipini görüyor musunuz? İşte oğlum ona yakalandı ve kaçırıldı. Şimdi bunun sorumlusu kim ha? Söyleyin bana.
Bir dakika, ben galiba biliyorum. Gölde büyükçe bir gemi vardı ve balık tutuyorlardı. Bunlar onlar olmalı. O misina bizim olamaz. Çünkü bakın bizimki burada.
Ha, siz de balık tutuyordunuz öyle mi? Şimdi görürsünüz. Muhafızlar!
Baba!
Hayır durun. Ne yapıyorsunuz? Durun.
Geri çekil yoksa onu balıklara yem ederim. Ben bir kral olabilirim ama aynı zamanda bir babayım. Merak etme, oğlun güvende olacak. Tabii benim oğlumu getirdiğiniz sürece.
Ne?
Ho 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 ho. Bakın içerisi bu oldu. Kimseyi göremiyorum. Siz de beni göremiyorsunuz değil mi?
Balık tuttuğunuz için size bir ceza kesmem gerekiyordu değil mi?
Bana bak kral efendi. Beni çok kızdırdın. Tamam, oğlunu getireceğiz. Ama işimiz bitince sen de Şakir'i serbest bırakacaksın.
O değil de benim akvaryumun içi buğulama oldu. Onu nasıl halledeceğiz? Ih, ih, ih. Remzi, bize niye bu kıyafetleri giydirdiler?
Balık kılığındayken oltaya yakalanıp yukarı çıkarsak kimse bizden şüphelenmez diye herhalde.
Ha, öyle söylesene. Anlamadım ama olsun. Sen konuşurken tarçınsız tavuk göğsü düşünüyordum.
Plan basit zaten. Anlamayacak bir şey yok. Aynı bir balık gibi oltaya yapışıyoruz. Sonra gemi bizi çekiyor. Prens balığı oradan alıp hemen çıkıyoruz. Necati, heh, Necati neredesin?
Remzi, şuna bak Remzi, uçuyorum.
Necati, uçmuyorsun. Oltaya yakalandım, beni bekle. Ya, yakaladım.
O halde biz muhteşem balıklarız. Yuhuu!
Of, çok ağır bir şey yakaladım. Hadi, hadi. Patron, şunlara bir baksana. Bir taşla iki balık vurdum. Hem de bir fil gibi ağırlar. Büyük olanı şöyle güzel bir pişirsek mi ha patron?
Bunlar neden çırpınmıyor? Hasta balık mı tuttun bana?
Biraz halsiz hissediyorum aslında.
Eyvah Necati, sus sus, unuttuk. Biz balığız, çırpınmamız lazım. Hadi çırpın çabuk.
Çırpı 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 çırpı. Bülü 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 çırpı çırpı çırpı. Ha te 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 te. Ay ne kadar da balık biriyim bugün. Çırpı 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 çırpı.
Evet, bugün tam bir balığım.
Ne biçim balık bunlar böyle? Neyse neyse en azından tazeler, anladık. Su tankına kapat bunları. İyice dinlensinler. Sonuçta bizim sirkte sonsuza kadar köle gibi çalışacaklar. <laughs>
Emredersiniz. Sirke soktuğumuz en iri balıklar bunlar olacak.
Ne? Sirke mi?
Sirkeyi hiç sevmem. Salataya da hiç yakışmaz.
Sirke değil Necati. Sirke, sirk. E, e, tamam boş ver.
He? Uslu uslu durun burada bakayım.
Uh, ah.
Yalnız ben tek kalacaktım. O da arkadaşı istemiyordum. Hey! Şimdi resepsiyonu arıyorum.
Ara tabii. Bir de masaj fiyatları ne kadar sor bakayım.
Ee, pardon ama Prens Balık sen miydin çocuğum?
Benim. Fakat nasıl anladınız?
Kafanda kraliyet tacı kalmıştı ondan. Hadi çocuğum, seni kurtarmaya geldik. Bizi baban yolladı.
Kurtarmak mı? Asla. Ben buraya kendi isteğimle geldim.
Ne diyorsun sen? Saçmalama, hadi gidelim.
Şuradan şuraya gitmem. Babam beni kendisi gibi bir kral yapmak istiyor. Fakat ben kral değil, bir aktör olmak istiyorum. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Bu bir varoluş kavgası.
Remzi ne diyor bu?
Evladım, sen doğru gemiye binmemişsin bence.
Saçmalamayın. Buradaki kaptana çok iyi para verdim. Binmeden önce de bayağı bir araştırdım. Bu gemi yurt dışındaki bir sinema okuluna götürecek beni. Oyunculuk eğitimi alacağım ve çok ünlü bir yıldız olacağım.
Çok ünlü bir yıldız. Hmm.
Yıldız Bey, Yıldız Bey bakar mısınız? Yıldız Bey bu tarafa. Yıldız Bey bir de profil alalım.
Bak evlat, bu gemi senin bahsettiğin gemiye hiç benzemiyor.
Ne demek o?
Ben zaman kaybetmeden buradan çıkmanın bir yolunu arayacağım. Şu suyun altında bir kapak vardır belki. Necati, sen anlat bu gemideki adamların gerçek yüzünü.
Madem oyunculuk istiyorsun, bak şimdi sana pandomim yaparak anlatacağım. Bakalım anlayabilecek misin?
He, geçen akşam soğuk kavun yemişsin. Üstüne bir közde mısır yemişsin. Bir de buz gibi bir sürahi su içmişsin. Sonra da bütün gece miden ağrımış.
Hiç alakası yok. Bir de oyuncu olacaksın. Kavun diyor bir de. Saçmalık. Ne kavunu? Hayır, kavun nereden çıktı? Elimi böyle yaptım mı ben?
Altta küçük bir delik var dışarıya su boşaltan. Ama oradan geçemeyiz.
Niye kaçıyoruz hala anlamadım ki.
Necati anlatmadı mı sana?
Kavunu mu?
Ne kavunu? Bu gemidekiler seni sirke götürecekler ve sonsuza kadar orada köle gibi çalıştıracaklar.
Ha! Ah! İnanamıyorum. Vah bana, vahlar bana. Ha! Nasıl oynadım, beğendiniz mi?
O delikten aşağıya bir not yollasak olur ama neyle yollayacağız? Hmm, bir dakika.
Aa, o da neydi? Ha? Aa, bu bir kartvizit. Ne yazıyor? Bedri Usta tesisat ve boru işleri. Ha, arkasında da bir not var. Çabuk bizi kurtarın, bu gemide hapsolduk.
Sen ne mırıldanıyorsun orada evladım?
Kralım, babamlar bir not yollamışlar.
Bu oğlumun tacı. Ne diyor notta?
Bedri Usta tesisat işi... Aa, affedersin, diğer tarafta. Çabuk bizi kurtarın yazmışlar.
Hı? Efendim gemi harekete geçti. Hı, oğlum hemen oraya gitmeliyiz. Acele edin.
Babamları da kurtarmalıyız. Lütfen beni de çıkarın, size yardım edeyim.
Olabilir. Jet ski kullanabilir misin evlat?
E tabii ki. Boşuna mı bu kadar video oyunu oynadım?
Hemen çıkarın bu çocuğu kafesten. Hadi bakalım, görev başlıyor.
Eyvah! Gemi hızlandı. Bizi kurtarmazlarsa sonsuza kadar sirkte çalışacağız demektir.
Hayır, olamaz. Sanırım kader beni çok uzun zaman önce bir otobüs durağında kaybetmiş olmalı.
Hangi otobüs durağı? Cevizli Bağ mı? Evet, orası çok kalabalık.
Kralım, gemiye atlayın hadi.
Tamam.
Siz de diğer taraftan gemiye atlayın.
Tamam.
Hey, pişt.
Baba?
Oğlum benim. Memom gel buraya. Sizler de gelin çabuk çabuk.
Hop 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 hop. Ne yaptığını sanıyorsun? Çabuk ellerinizi kaldırın. Hua, hua, hua. Bence siz kaldırın ellerinizi. <laughs>
Baba, çok teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Tabii ki de geleceğim oğlum. Fakat neden bir anda çekip gittin?
Ben, ben saçma sapan bir şekilde bir anda hepinizi terk edip gittim. Beni anlamıyorsun zannettim. Oyuncu olmama karşı çıkarsın diye düşündüm ve korktum.
Ha, evet anlıyorum. Seni kral olmaya zorladım biraz. Ama sadece seni çok sevdiğim için yaptım her şeyi. Fakat ben senin hayallerinin peşinden gitmeni asla engellemezdim oğlum. Söz veriyorum, bundan sonra benim için kral olman hiç önemli değil.
Sağ ol baba. Arkadaşlar siz de sağ olun. Babamları uyardığınız için. Sizler birer kahramansınız.
Herhalde aslanım. Hatta dur bak şimdi ne diyeceğimi pandomimle anlatacağım yine size. Dört pando, mi mi mi, pamo, pando.
Siz muhteşem dedektiflersiniz.
Evet!
Aferin sana.
<laughs> Merhaba.
Oğlum kurtulduk. Yaşasın.
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Remzi, böyle akıllı bir evlada sahip olduğun için çok şanslısın.
Bana da sahip olduğu için çok şanslı değil mi? Beni dövsene biraz. Öyle balık gibi bakma. Çabuk öv beni. Oo! Oo!
Ey, öğle saati yemeği! Öğle saati yemeği öyle özledim ki. İşte lezzetli bir öğle saati.
Pelin! Pelin!
Ben Pelin'im.
Uydurma! Senden Pelin olmaz. Olsa olsa Feridun olur.
Cici kuş da olabilir.
Pelin'i ver bana.
Pelin yok. Yarısı ısırılmış koltuk var.
İstemem.
Tamamı ısırılmış koltuğa ne dersin?
Yeter! Bu taşı git ve Pelin'e ver. Anladın mı? Sana diyorum. Ne düşünüyorsun be adam?
Taşı vermese miydim buna acaba?
Laba luba laba luba laba luba.
Al bu kapının parası.
Çabuk bize yarınki yarışmada birinci olmamızı sağlayacak eşyaları sat.
Ne oluyor?
Sus ve paramı al hemen.
Oo, gerçek para. En sevdiğimden. Alın bunları.
Pow pow pow. Yarınki yarışmada en çok balığı biz tutacağız. Pow pow pow.
Çünkü dünyayı kurtarmak yerine istavrit tutan süper kahramanlarız. Pow pow.
Tamam Tutkal, acıktın biliyorum. Birazdan sana oyuncaklı çocuk menüsü alacağız.
O bir balerin, o bir modern dans sanatçısı, o bir, o bir... Onun ne yaptığı hiç belli değil. Acaba şu anda kafasında ne var? Niye böyle yürüyor? Şimdi zaten biliyoruz Feridun'un beyninin yerinde çöp poşeti var. İşte bakın, beyin yerine çöp poşeti var. O yüzden de bu arkadaşa hiçbir şey emanet edilmez. Neyse. Feridun bu elindeki taşı taşırken bir anda dikkati dağıldı. Ve yolda uçuşan poşete bakmaya başladı. Bu poşet sanki bir canlıymış gibi havalanıp iniyordu. Bu görüntü karşısında büyülenen Feridun elindeki taşı düşürdü. O taş da yuvarlandı, yuvarlandı, yuvarlandı ve tam da acıkmış halde oyuncaklı çocuk menüsünü bekleyen Tutkal'ın önüne geldi.
Hmm. Hadi bakalım. Bu gece erken yatalım. Yarın sabah büyük yarışma bizi bekliyor.
Yürü bakalım Tutkal.
Bu patates kafa ne yapıyor böyle?
Eyvah!
Ne yapacağız şimdi?
Ha? Oh, geçti galiba.
Neyse ki bir şey olmadı.
Geçti.
Çok korkmuştum. Korktum.
Hadi iyi geceler.
Kovalasın seni heceler.
Heceler değil, keçiler.
Uyku moduna giriyorum. Sakın şarjıma basmayın gece.
İyi geceler Tutkal.
İmdat!
Buraya gel. Seni kazanacağım.
Hadi tekmelerim, şu kupayı haklayalım. Abla çok yorgunum bugün, hiç dokunma bana. Aa, tekmelerim dile geldi. Pa pa pa! Dilim de tekmeye geldi.
Ben lahmacun oldum. Neden? Neden?
Hop! Bu solucan benim oldu. Oh. <laughs> Ay, kıpır kıpır.
Balığa gidelim, bir balık tutalım. Balığa gidip bir balık tutup ne yapalım?
Guluk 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 guluk.
Yiyelim.
Happuru hoppuru.
Happuru hoppuru.
Yiyelim.
Evet, bir şarkıyı daha hiç etmiş olduk.
Küçüğün saçını nasıl keselim annesi?
Ne annesi canım? Patronuyum ben onun.
Böyle futbolcular var ya, onun gibi kessen amca.
Neymar gibi mi? Mbappe gibi mi?
En ucuz hangisiyse ondan yap.
Hüdaverdi yapıyorum o zaman.
Yap bir şeyler işte. Daha gidip kötülük yapacağız. Eyvah! Nereden geliyor?
O da ne?
Bu gürültü de
Bir ses duydunuz mu?
Evet, evet. Ay, deprem oluyor. Ay, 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 ay.
Bakın buraya dikkat edin. Yer sallandı. Toprağın altında bir şeyler gezdi. Belli ki daha kötü şeyler olacak.
Affedersin abi, senin saçı da bozduk biraz.
Hı? Feridun?
Abi Feridun modeli yok bizde.
Hayır, bizim Feridun bu. Ne yapıyor orada?
Poşet kovalıyor.
Bizim mahallenin poşeti o ya. Poşet Ercan.
Amca, sen çok kolonyaya maruz kalmışsın bence.
Sen şunun kafaya su vur, ben bakıp geleyim.
Berber vuruşu. Ya!
Feridun, ne yapıyorsun burada? Ofiste bekle dedik ya sana.
He? Zamro'nun taşını getirdim sana Pelin abla.
Ver o zaman.
Al.
Elin boş Feridun.
Bakayım. Aa, rüya taşı. Rüya taşı nerede?
Ne? Rüya taşı mı? Seni şapşal. O taş çok önemliydi. Kullanan kişinin rüyalarının tersini gerçeğe dönüştürüyordu.
Ha? Kullanan kişinin rüyalarını gerçekleştirmiyor yani. Tersini mi gerçekleştiriyor? Yani biraz saçma bir güç değil miymiş?
<laughs> Yakaladım. Oley!
Ee, Kime verdin o taşı?
Oley! Hatırlamıyorum. Ayılı tavuklu birileri vardı galiba.
Ayılı tavuklu mu? Hmm, süper bir takım. Gitmiş kime kaptırmış taşımızı? Nuri, çabuk ol, gidiyoruz.
Ama Pelin'cim saçım şampuanlı, kokonatlı, parlak ve hacimli saçlar.
Hacim diyor hala. Çabuk dedim.
Ay ay ay, ay tamam kızma.
Poşet Ercan, bir ara uğra sakal tıraşına.
Balığa gidelim, bir balık tutalım. Balığa gidip bir balık tutup ne yapalım?
Guluk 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 guluk.
Yiyelim.
Happuru hoppuru.
Happuru hoppuru.
Yiyelim.
Bütün yarışmacılara rastgele. En büyük balığı yakalayan takım birinci olacak ve bu kupayı alacak. Dat dat dat.
Abi bunun üzerinde yılın en iyi babası yazıyor.
Ee, diğerini kaybettim, evde bu vardı. Bu sene de bununla idare ediverin canım. Üç, iki, bir, başla!
Oltayı en uzağa ben atacağım.
Hayır, ben.
O iş bende.
Oğlum saf mısın? Oltayı niye komple atıyorsun?
Size de iyilik yaramıyor ha.
Sen git solucan ara. Yem için lazım.
Gel pisi pisi pisi. Solucan kardeşler. Kim oltamıza yem olup balıkların midesine gitmek ister?
Solu canavar! Özel gücü solucan dansı yapmak. En büyük zaafıysa gece yarısı yenen kokoreçler. Vay canına! Yoksa, yoksa Tutkal'ın rüyasının tersi mi oluyor? Tutkal kardeşim geçmiş olsun. Sen ufaktan kaç istersen ha?
Kesin biz kazanacağız.
Şu halimize bak. Kürdan gibi balıklar tutuyoruz.
Bu gidişle sonuncu olacağız.
Solucanlar nerede kaldı Zekai?
Arkadaşım bakkaldan almıyoruz ki solucanı. Yok işte solucan molucan.
Hah, işte oradalar. Hadi gidip taşımızı geri alalım.
Üç, iki, bir.
Kısır!
Kısır değil, şapşal. Sıfır, sıfır.
Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna yaklaşıyoruz. Laz Bakkal adlı takım en büyük balığı tuttuğu için birinci olmak üzere. Ha ha ha, ha burun, uy uy uy, da burun, ha ha ha, ha burun, uy uy uy, da burun.
Kaybedeceğiz.
Sonuncu olacağız.
Ayıların yüz karası olacağım.
Gram umurumda değil.
Aa, Tutkal, Pempen, ne yapıyorsunuz burada?
Bu ne?
İmdat! İmdat! Kaçın, kaçın, kaçın!
Tutkalın rüyası olmalı bu. Yani tersi.
Aa, tekmelerimin ağzına göre bir lezzet geldi. Hadi minnoşlar, tekme şov zamanı. Hıa! Pa pa pa!
One hour later, yani bir saat sonra.
Dede, bir saattir tekme şov yaptım bana mısın demedi.
Hem yarışmayı kaybettik hem solucanı yenemedik.
Denizden bir şey mi geliyor?
İki, bir, sıfır ve yarışma sona erdi. Bakayım. Hmm, bu var, bir de bu var. Tebrikler süper bir takım. En büyük balığı tutarak yarışmayı siz kazandınız.
Oley! Lay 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 lay, ayı dede. Lay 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 lay, ayı dede.
Hadi gidip çaktırmadan taşımızı alalım.
<laughs> Harika. Hem balığı yakaladılar hem de solucanı hallettiler. Ee, peki Tutkal'ın rüyada iki yüzlü solucanı yiyordu. Niye onun tersi çıkmadı? <laughs> Tamam, şimdi oldu.